Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hacker Berat Can. Bu birlikte yepyeni video ile karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte nasıl tuzak e, kurulur onu, onu yapacağım. Şimdi ihtiyacımız olan şeyler ilk önce nasıl desem ro veya bir de şey olacaktı. Bakayım. Burada mı? Evet, burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nasıl yapılırsa göstereceğim. İlk önce burada yedi blok böyle yerleştireceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Mükemmel. Şimdi şöyle yapacağız. Şuraları ruh kumu yapacağız. Şimdi hemen şöyle yerleştirelim. Hemen şöyle şey yapmayı unutmuşuz. Hı. Tamam arkadaşlar, bu böyle yapılacak. Daha sonra arayı şeyle kapatıyorduk. Nerede bizim bu demir parmaklıklar? Heh, parmaklıklar burada. Şöyle kapatacağız. Biraz fazla büyüseydim. Hı. Evet arkadaşlar, yapıyoruz. <clears throat> Son günlerde biraz hastayım da. Şöyle yerleştireceğiz. Tamam. Mükemmel. Şimdi bir, bir kat, yani iki kat daha yapalım. Bu arada arkadaşlar son günlerde G T A Vice City oynuyorum da iş görevindeyim. Yani iş görevini bitirdim. Şu an Phil Cassidy görevindeyim. Neyse, devam edelim. Şöyle yapıyoruz. Aha, şöyle yaptık mı oldu. Şimdi bunun etrafını şeyle dolduracağız. Şimdi görürsünüz. Şöyle de kapatalım. Heh. Mükemmel oldu. Şimdi şunun üstünü dolduracağız. Hemen. Nerede bizim? Kar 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 kar. Şurada. Heh. Yok, bu kar. İşte kar. Bir de bal kabağı. Heh, bal, ka bal kabağımız da hazır. Şimdi bir adam kaçmayı becerdi ya, neyse. Tak. Oluşturduk. Hanım. Kır. Ha, bir yerde let it go diyorlar ya.
Tamam, bunu yerleştiriyoruz. Üç tane yerleştirsek yeter yani. Bunu kırayım, fazla oldu. Evet arkadaşlar, yerleştirdim. Şimdi şunu da yerleştireyim, git hadi. Tamam, şimdi yaratıkları karşı saldırabiliyorlar mı? Şuraları yakayım da. Sen bir git hele git. Niye bunu yaptığımı söylersiniz. Alevli e, şey de atabiliyorlar biliyorsunuz. Yak. Yaktık. Yak. Yaktık. Ve yaktık. Tamam. Şimdi mükemmel. Şimdi buraya yaratık çağıracağım. Nasıl, ne çağırsam? Creeper. Bakın şimdi saldırıyorlar. Lan. Ha. Ah eski. Neyse arkadaşlar, buna saldırı eski sürüm olduğu için saldırmıyorlar. Bekleyin, ben buraya çok fazla creeper yiyeceğim. Şuraya yığ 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 yığ. Bunu düşürelim. Şimdi arkadaşlar çıkalım oyunumuzdan. Şimdi hayatta kalma yapalım. Ama bakın saldıracaklar. Saldırın. Bakın atıyorlar. Creeper ordusu geliyor lan. Anam. Allah ekber. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Anam. Neyse arkadaşlar, bunu sileceğiz. Şimdiki şey yapacağız. Şimdi başka bir yapıt olarak size şey yapmayı düşünüyorum. Silah. Evet, silah nasıl yapılır? Oyunda silah nasıl yapılır? Bunu çok basit olduğunu söyleyeyim. Yani şimdi herkes bilir. Bir de buzdolabı yapmayı göstereceğim. Bu lazım. Bu lazım. Bir de demir. Yok aslında demir değil de. Bir de ateş topu lazım. Ateş topu. Ben tendeki ateş topu sanmayın ha. Bu başka bir ateş topu. Kılıçtaydı herhalde ya.
Bir şey de eksik çıkmasın be arkadaş. Neyse ben demirimizi alalım. Demir. Of. Çok yer kaplıyor. Şimdi de deşeyi alalım yeter. Ateş topu hangisi hangisi bakıyorum. Aşağı inelim, yok bir şey. Yok bir şey. O zaman bakalım bakalım. Yok. Atacak kar topu. Evet, kar topu. Bu da yoksa ne bileyim yani. İşte. Bu da bir atacağımız. Şimdi isterseniz dört beş tane de yapabilirsiniz. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Yani, yani aslında sizin isteğinize bağlı. Tamam, yerleştirdik. Şimdi şuraya Creeper bırakacağım. Nerede Creeper? Heh. Creeper yumurt Creeper'ı çıkarttık. Şimdi bakın görüyorsunuz Creeper'a hasar veriyor. Şöyle yapayım. Heh. Yahu gitmesinize ya. Dur sen öyle. Bakın şu an Creeper'ı öldürebilecek güçte. Bitmiş. Evet arkadaşlar bir de, bir de bunu göstereyim. Şimdi size dolap nasıl yapılır onu göstereceğim. Dolap yapımı da basit. Yine aynı şey. İçine e, yiyecek dolduruyorsunuz. Bir tane de nerede demir kapı. Eğer eski sürüm oynuyorsanız veya Java sürümünde yapıyorsanız Java'da modda kurabilirsiniz. Ah. Hı, şunun arkasına da blok. Hı. Şimdi de şunu da şuraya yerleştirsem. Oldu. Şimdi level. Hı. Fırlatıcıya da taktık. Şimdi hemen birkaç et met alayım. Heh, tamam, şimdi bunu da yerleştir. Doldur. Karşınıza arkadaşlar buzdolabınız hazır. Şimdi deneyelim. Gözlere verdi. Şöyle kapatın. <coughs> Gözlere verdi. Evet, evet arkadaşlar yapacaklarım bu kadardı. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.